Hepinize merhaba arkadaşlar, ben CeiJeey. Bugün sizlerle Minecraft Hardcore Survival'da 8. bölümdeyiz. Bu bölümde arkadaşlar Nether'a gideceğiz demiştik. Demirlerimiz oluyor, bakın gördüğünüz gibi. Hemen gidip Nether için hazırlığını yaptığımız taşları toplamaya başlayalım. Kaç tane taş gerekiyordu? 10 tane yeter büyük ihtimal. 10 tane taş toplayayım, ben burayı hızlandıracağım. Daha sonra macera başlıyor. Hadi bakalım. Hayır ya. Arkadaşlar ne yazık ki lavın içine düştüm. Lavın içine düştüm. Hayır, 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 hayır. Lütfen ya. Hayır. Hayır. Evet. Bir iki tane kırdım. Hani lav yoktu. Ona güvendim ve W'ye basılı bir şekilde koştum. Evet, serimizin sonu 8. bölümde. Yemin ediyorum arkadaşlar size seriyi bitireyim diye. Bilerek ve kasten yaptığım bir şey değildi. Gerçekten bilerek ve kasten yapmadım. Çok şanssızlığıma denk geldi. Tamamen lavın gitmesi gerekiyor normalde ya. Evet, dünya sil diyor. 8. bölümde finali verdik ve bir dakika bile olmadı video. Nether'a gidemedik. Kendinize iyi bakın. Başka içeriklerde görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. Bay bay. Aga be. Gitti. Evet. Görüşürüz.